Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Excel programının arayüzünde olan bazı menüler var. Bunlar Word'de de var. Bunlara hızlıca değinmek istiyorum. Bakın bunları anlatacağım ben size ileriki videolarda. Şimdi resimler özelliği aynı Word'deki gibi. Çevrim içi resim bulma özelliği yine aynı. Şekiller Word'deki gibi arkadaşlar. Smart Art özelliği yine ekran görüntüsü özelliği. Onun haricinde bakın şu kısım farklı. Burada önerilen grafikler diye bir kısım var. Bunlar farklı. Buraya kadar arkadaşlar köprü özelliğine kadar farklı. Köprü özelliği neydi? Link eklememizi sağlıyordu. Metin kutusu arkadaşlar, tıkladığımızda buradan böyle çizebiliyoruz. Metin kutusunu şöyle taşıyabiliyoruz. İçerisine tıklayıp yazımızı yazabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Metin kutusu Excel'de gerekli olabiliyor arkadaşlar. Yorum ekleme özelliği var. Onu göstereceğim fakat e, yorumlar üzerine tıkladığınızda görünüyor. Bu yorumlardan daha büyük bir şekilde ekranda yer alabiliyor. O yüzden metin kutuları e, bizim için önemli. Büyük bir açıklama yapacağınız zaman, uzun bir açıklama yapacağınız zaman metin kutularını kullanabilirsiniz. Onun haricinde üst bilgi, alt bilgi özellikleri var. Bu da Word'den biraz farklı. Şöyle yukarı gideyim. Bakın şuraya üst bilgi ekle kısmı tablonuz görünüyor. Bakın ön izlemesi şu şekilde görünüyor ve size şurada bir alan verilmiş. Bakın ortada sayfanın üst kısmında bir alan verilmiş. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde üst bilgimizi doldurabiliyoruz arkadaşlar. WordArt özelliği eklenebiliyor. İmza satırı ve nesne özellikleri eklenebiliyor arkadaşlar. Yine denklem ve simgeler Excel'de de eklenebiliyor. Ee, biz üst bilgi alt bilgiye tıklayınca şuradan görünüm menüsünden sayfa düzenine geçti. Bunu şu şekilde değiştirebiliriz. Normale tıkladığımızda eski görünümüne dönecektir arkadaşlar. Şöyle sağa kaydığımızda da tablomuzun burada bulunduğunu görebiliriz. Ekle menüsünde örneğin denklem ekleyelim. Bakın denklemi buraya yazın şeklinde geliyor. Şuradan seçebiliyoruz. İstediğimiz ikonları seçebiliyoruz. Şuradan yine kesir özelliklerini bu şekilde kullanabiliyoruz. Aynı Word'de olduğu gibi arkadaşlar. O yüzden bunların üzerinde çok fazla durmuyorum. Word kısmında anlatmıştık. Sayfa düzeni menüsü var. Şöyle tıklayalım boş bir yere. Sayfa düzeni menüsü, şuradan temalar ve renkleri yine kullanabiliyorsunuz. Bakın şuradan seçip istediğiniz temayı kullanabilirsiniz. Buradan arkadaşlar sayfa arka planı ekleyebiliyoruz. Şuradan tıklayıp bilgisayarımızdan bir tane örnek arka plan seçelim. Bu şekilde arka plan sürekli devam ediyor arkadaşlar. Şuradan arka plan sil diyerek arka planımızı silebiliyoruz. Buraya arkadaşlar internetten texture yazarak bu şekilde texture'lar bulup ekleyebilirsiniz. Örnek olarak İsterseniz desenler de bulup ekleyebilirsiniz. Tekrar buradan arka plan sil diyorum. Şu öne getir arkaya gönder özellikleri resimlerde, tablolarda kullanılıyordu. Word'de anlatmıştık. Aynı şekilde burada da kullanabiliyorsunuz. Sayfa düzeni menüsü bu şekilde. Formüller kısmını başka bir videomuzda anlatacağız. Veri kısmını da aynı şekilde. Bunları da başka videomuzda anlatacağız. Gözden geçir ve görünüm menüleri Word ile çok benzer. Hemen bu gözden geçir ve görünüm menülerine bakalım. Yazım denetimi özelliği var. Örneğin biz buraya kenar diye bir kelime yazdık ama sonuna bir M harfi ekledik. Bunu buradan yazım denetimi tıklarsak bakın kenar, kenara gibi düzeltiyor. Değiştir dediğimde sayfa başından devam ettirebilirsiniz. Ben buna hayır diyorum. Bakın benim kelimemi düzeltti. Kenar şeklinde düzeltti. Eş anlamlar kısmına tıkladığımda bu şekilde eş anlamlarını görebiliyorum. Buradan kapatabiliyorum. Bu akıllı arama özelliği internet üzerinden arama yaptırıyordu arkadaşlar. Mesela kenar kelimesiyle ilgili arama yaptı. Onun haricinde açıklama ekleme özelliği Word ile biraz farklı. Yine aynı şekilde çalışıyor. Yorum ekleme olarak çalışıyor. Ben örnek olarak buraya tıkladım. Yeni açıklama dedim, bakın yorumlar bu şekilde görünüyor. Bu şekilde yorumu ekledim. Bakın o hücreye tıkladığımda yorumum görünebiliyor bu şekilde. Başka bir hücreye tıkladım. Yeni açıklama dedim. Buraya yorumumu yazabiliyorum arkadaşlar. Ben buradan tüm açıklamaları göster düğmesine basarsam bakın tüm yorumlarımı gösteriyor. Yine şuraya da bir tane ekleyeyim. Yeni açıklama dedim. Buna da yorum dört diyorum. Bu şekilde tüm açıklamaları göster butonuna tıklayıp gösterip gizleyebilirsiniz. Buradan kapatabiliriz. Şuradan önceki sonrakine tıklayarak da yorumlarımızı bu şekilde önceki sonraki yoruma gidebiliriz arkadaşlar. Çeviri özelliği de aynı şekilde Word'de vardı. Şu sayfayı koru, çalışma kitabını koru işlemleri, onu aslında ben şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Dosya menüsüne tıkladığımızda buradan çalışma kitabını koru kısmından istersek tüm belgeyi, istersek belli sayfalara şifre koyabiliriz. Buradan parola ile şifrele kısmına tıklıyorum. Buradan bir tane şifre giriyorum. Bakın burada da dikkat kurtarılamaz şeklinde bir açıklama var. Tamam diyorum. Yine şifremi yazdım. Tamam dedim. Artık burada benim bu belgemin şifreli olduğunu buradan görebilirim. Bu belge parola ile korunuyor şeklinde bir açıklama görebiliriz. Biz bu dosyayı kapattığımızda tekrar dosyayı açmak istediğimiz zaman çalışma kitabının içeriğini göstermeden bize parola girmemizi istiyor. Buradan parolamızı girip tamam diyoruz ve ondan sonra dosyamız açılıyor. Peki biz bu şifreyi kaldırmak istediğimizde ne yapmamız gerekiyor? Dosya menüsüne tıklıyoruz. Buradan çalışma kitabını koru kısmından parola ile şifrele kısmına tıklıyoruz. Buradan parolanın tamamını siliyoruz ve tamam düğmesine basıyoruz. Dosyamızı açmak için artık bir şifre istemeyecek bizden. Evet, gözden geçir menüsü bu şekildeydi. Görünüm menüsü var arkadaşlar. Burada görünüm menüsünde Word'den farklı olarak burada üç tane görünüm var. Normal görünümü şu anki bulduğumuz görünüm sonsuz bir biçimde gösteriyor. Bakın en son hücreye kadar böyle istediğimiz yere kadar inebiliyoruz. Sayfa sonu ön izleme kısmı, bakın diyor ki sen eğer çıktı aldığın zaman sayfan, e, sayfanın sonları bakın şu mavi yerlerde bitiyor diyor. O şekilde bana gösteriyor. Şöyle yakınlaştırmamı yapabiliyorum istersem.
Şu gri olan kısımlarda herhangi bir sayfa yok. Yani benim bu e, dosyamın içindeki tüm metinler iki sayfaya sığıyormuş arkadaşlar. Sayfa düzenine tıklarsak da eğer bakın çıktı aldığımızda kağıtta nasıl görüneceğini gösteriyor. Dikkat ederseniz bu metin kutumuz vardı. Bu metin kutumuzun yarısı bu sayfada, yarısı bu sayfada kalmış. Ya biz bunu küçültmemiz lazım ya da bu tarafı kaydırmamız lazım arkadaşlar. Bu şekilde hatalarınızı görebilirsiniz. Şu mesela bu sayfaya kaymış. Eğer bunun bu sayfaya kaymasını istemiyorsak şu aşağı alabiliriz. Çıktı almadan önce, yani kağıt israfını önlemek için bu şekilde de bakabilirsiniz. Aynı zamanda eğer isterseniz şu kısımları şuradan şöyle küçültebilirsiniz. Artık şu metinler de birinci sayfama geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tekrar buradan normal görünüme dönüyorum. Buradan kılavuz çizgilerini kapattığımda bu çizgiler kapanacaktır. İsterseniz şuradan da görünümleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de görünümleri sağ alttan kullanabilirsiniz. Bu yakınlaştırma özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Mesela yüzde yetmiş beş dediğinizde yüzde yüz diyelim. Bu şekilde görünüyor. Şuradan da küçültme büyütme işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Ben bunları kullanmıyorum. Ben, ben aslında en çok C T R L tekerleği döndür özelliğini kullanıyorum. Bakın yukarı döndürdüğümde yakınlaşıyor, aşağı döndürdüğümde uzaklaşıyor arkadaşlar. Formül çubuğunu isterseniz buradan kapatabilirsiniz. Bakın formül çubuğu burası kapanabiliyor. Başlıkları isterseniz bu şekilde açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şu yeni pencere özelliği aynı belgeden bir tane daha açıyordu arkadaşlar. Bakın şu an aynı belgeden bir tane daha açtı. Tümünü yerleştir özelliği birden çok pencere varsa eğer, birden çok Excel dosyası üzerinde çalışıyorsanız onları ekranınıza yerleştiriyor arkadaşlar. Yine çok kullanışlı değil bana göre. Böl özelliği arkadaşlar bu şekilde kullanılıyor. Şu gizle göster özelliği var arkadaşlar. Gizleye tıkladığınızda bu şekilde sayfayı gizliyor. Tekrar tıkladığınızda buradan seçip gösterebiliyorsunuz. Yine pencerelerde geçiş yap özelliği birden fazla Excel dosyanız açıksa o pencereler arasında geçiş yapmanızı sağlıyor. Bu makrolar özelliği isterseniz buradan bir takım komutlar ekleyebiliyorsunuz. Şu yorumların yeri gibi Word'dan farklı olan bazı yerleri anlattık. Daha sonraki derslerimizde ekle menüsünde Word'de olmayan özellikler, yani grafikler, şu kısımlar, formüller menüsü tamamı ve veri menüsünü bir sonraki derslerimizde işleyeceğiz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.